Tonguç Akademi'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle 11. sınıfta tarih 1. dönem 1. yazılıya hazırlık videosunu çekeceğiz. Çok güzel bir prova yapacağız sizlerle. Hem böyle hangi ünitelerden sorumluyuz, hangi kavramlar var, dikkat etmemiz gerekenler, bunlardan bahsedeceğiz. Hem de çok güzel prova sorularımız olacak. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi dersimize geçmeden evvel özellikle elinde 11. sınıf Dinamo Soru Bankası bulunan arkadaşlar için hemen ödevimizi verelim. Nereden sorumluyuz? 9. sayfadan başlayarak 46. sayfaya gelene kadar biz buradaki testleri ve yazılı sorularını çözmemiz lazım. Mesela bakın 26. sayfaya gelelim hemen. Yazılı soruları bizim için oldukça önemli olacak. Şöyle sizin için bir yazılı sayfası tasarlamıştık biz burada. Burada yazılı sorularını çözerek ki burada zaten test soruları açık uçlu, aynı zamanda işte doğru yanlış, boşluk doldurma ve kısa cevaplı testlerden de faydalanarak kendinizi iyi bir şekilde, pratik bir şekilde yazılıya hazırlayabilirsiniz. Bu işin soru boyutu. Buradan ödevi yapacaksınız ama en önemli boyutlardan birine gelelim. Şimdi bu yazılı videolarından en iyi verim alabilmek için iki yolu izleyeceksiniz. Bu iki yoldan biri mutlaka cebinizde olmak zorunda. Birinci yolu ifade edin. Birinci yol şu. Biliyorsunuz ki bizim ev okul videoları var 11. sınıfta ve bu ev okul videolarına bakarak birinci ünitenin ve ikinci ünitenin alt konularını, alt videolarını canlı yayınlarda zaten yayınlamıştık. Bunların hepsini izleyebilir, buradan notlarınızı oluşturabilir ve bu notlarla, bu yazılıdan da alacağınız notlarla çok iyi şekilde gidebilirsiniz. İkinci unsur ise şu. Hemen arama kısmına gelin. İşte Tonguç 11. sınıf 1. dönem özet diye. Yani 1. dönem özetlerine de bakarak, dönem özetlerini de izleyerek burada kısa kısa notlar oluşturmanız mümkün. Tamam mı? Ya dönem özetlerini izleyin ya ev okul videolarına bakın ama mutlaka videoları izleyip bir ön hazırlık yapmak zorundasınız. Yine kitaptan bol bol yani yazılı provasını çözebilir. Hem bol bol soru çözebilir. Orada bir hazırlık sağlayabilirsiniz. İkinci unsura gelelim. Şimdi bilmemiz gerekenler, yani yazılıda bize en fazla çıkılacak, en fazla üzerinde durulacak konular neler? Ondan bahsedeyim. Şimdi kazanımlara yönelik olarak oluyor yazılılar. Bu yüzden mutlaka 17. yüzyılda beraber Osmanlı Devleti'nin kurmuş olduğu ittifak girişimleri ve buna yönelik faaliyetlerini bilmeniz lazım. Yine 30 yıl savaşları ne zaman oluşturuyor bakın. 1618-1648 yılları arasındadır. Bu 30 yıl savaşlarından sonra imzalanan antlaşma da Westfalya Barış Antlaşması'dır. Bu yüzden 30 yıl savaşlarıyla beraber şekillenen dünyada Westfalya Barışı'nın rolü ve Westfalya Barışı ile beraber şekillenen unsurlar neler bilmemiz lazım. Denizcilik faaliyetleri. İspanyollar, Portekizler, işte İngilizler, Hollandalılar, Fransa, Rusya, bununla beraber Osmanlı. Denizcilikte ne gibi faaliyetleri izledi, ne gibi faaliyetler oldu bunu bilmek lazım. Yine 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Batı ve Doğu siyasetini ki o döneme kadar biliyorsunuz Batı'da Habsburglarla, Doğu'da Safavi Devleti ile faaliyetleri vardı. Bunların etkilerini görmek lazım. Ki Doğu'da ve Batı'da imzalamış olduğu en geniş sınırlı antlaşmalar var. Sorular arasında olacak. Bugün çözeceğiz sizlerle beraber. Bunlar önemli.
Yine Yeni Çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmeler, coğrafi keşifler, Rönesans, reform, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine Avrupa'daki gelişmeye bağlı olarak Osmanlı'nın değişim süreci. Dedik ya, değişim çağında Osmanlı diye idari, askeri ve ekonomik yapıdaki değişim unsurları karşımıza soru olarak gelebilir. Bununla beraber kavram soruları da gelir. 30 yıl savaşlarından bahsettik. 1618-1648 yılları arasındaki Avrupa'daki din savaşlarıdır. Bu savaşlardan sonra da Westfalya Barış Antlaşması imzalanacaktır. Kutsal İttifak ne demek? Özellikle 2. Viyana Kuşatması'ndan sonra Osmanlı'ya karşı Papa'nın çağrısıyla Avrupa'da oluşan Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan ve Malta'nın oluşturmuş olduğu birlik Kutsal İttifaktır. Bu Kutsal İttifak'la Osmanlılar arasında gerçekleşen 16 yıl boyunca süren savaşlardan sonra Karlofça Antlaşması imzalanmıştır. Karlofça Antlaşması Osmanlı'nın batıda imzalamış olduğu ilk büyük çapta böyle geniş çapta toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Sömürgecilik, coğrafi keşiflerle beraber burada devletlerin kendi vatan toprağı olmayan yerlerde o toprakları, insanları ve oradaki zenginliği sömürmesini ifade eden bir kavramdır. Lale Devri Osmanlı'da 1718 Pasarofça Antlaşması'ndan başlayıp 1730 Patrona Halil İsyanı'na kadar geçen sürece verilen bir isimdir. Sorulabilir. Rönesans, İtalya'da ortaya çıkan bilim, teknik, sanat hareketleridir. Mesen sınıfının sanatçıyı korumasıyla beraber şekillenen dünyada oluşan bir akım. Ruhban sınıfı Hristiyanlıktaki din adamı sınıfıdır. Hümanizm insancılıktır. Rönesans'la beraber şekillenecektir. Modern devlet, az sonra bunun sorusunu da çözeceğiz bu kısımda modern devlet unsurunu. Modern devlet bizim için özellikle Westfalya Antlaşması ile beraber ortaya çıkan o unsurdur. Modern devletler hukukunun temelinin atılmasıyla beraber şekillenen niteliktir. Diplomasi antlaşma ve sözleşmedir. Milli monarşi bir krala, bir padişaha dayalı olan ve aynı zamanda bir ulus üzerine şekillenen yapılanmadır. Reform, 1517'de Martin Luther tarafından Wittenberg Kilisesi'ne asılan 95 maddelik bildiriyle beraber dinde başlayan düzenleme dönemidir. Merkantilizm, özellikle coğrafi keşiflerle beraber Avrupa'ya bol miktarda gelen altın ve gümüşle beraber zenginliğin ölçütünün altın ve gümüş olarak görüldüğü bir ekonomik sistemdir. Matbaa, Gutenberg tarafından geliştirilen ve aynı zamanda Avrupa'da bilgi birikiminin artmasını sağlayan bir icattır. Kapitülasyon ise Osmanlı'nın yabancı devletlere vermiş olduğu ayrıcalıklardır. Evet, bunlar bilmemiz gerekenler, kavramlar, unsurlar ama şu ikisini mutlaka unutmayacaksınız. Ödevi de unutmayacaksınız. Haydi bakalım provamız başlasın. Şimdi 1715-1718 Osmanlı-Avusturya Venedik Savaşı'na son veren 21 Temmuz 1718'de imzalanan antlaşma. Hangi antlaşmaydı bu? Az önce bahsetmiştik. Lale Devri'nde başlatacak antlaşmaydı. Bu antlaşmanın adı Pasarofça Antlaşması'dır. Bu yüzden 1 bizim için D'dir.
Bu antlaşmayla Lale Devri başlayacak ta ki Patrona Halil isyanına dek. Aynı zamanda bu antlaşmayla Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul ediyor. Unutmayalım. Protestanlarla Alman İmparatoru arasında 25 yıl süren bir savaş sonrasında imzalanan antlaşma. Bu antlaşma bizim için Augsburg Antlaşması'dır. Augsburg Antlaşması'yla Protestanlık Almanya içerisinde serbest bırakılıyor. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma, Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma. Bakın Doğu derse bunun adı Ferhat Paşa Antlaşması'dır. Unutmayın. Doğu denilirse bunun adı Ferhat Paşa Antlaşması, Batı derse bunun adı Bucaş Antlaşması'dır. Bunlar gelecek yıllarda üniversite sınavlarında da karşınıza çıkabilir. Lütfen bu ikisini özellikle unutmayın. 1618 ile 1648 yılları arasında Orta Avrupa'da yapılan ve Protestan Birliği ile Katolik Birliği arasında geçen savaş. Ve dikkat ederseniz dizgiyi de aldığınız zaman 18-48, 30 yıl savaşı mı? 30 yıl savaşı. 30'da buraya getirdik. Avrupa'da Westfalya Antlaşması ile itibaren ortaya çıkan, ki Westfalya Antlaşması da 30 yıl savaşlarını bitiren antlaşmaydı. Bu antlaşmayla ortaya çıkan merkezi bir ordu ve merkezi hukuk kurallarına hakim devlet bizim için modern devlettir ki demiştik. Westfalya Antlaşması'yla modern devletler hukukunun temeli atılıyordu. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyine sahip olduğu altın, gümüş gibi değerli madenlerle ilişki olduğunu savunan düşünce, az önce kavramda açıklamıştım, merkantilizmdi değil mi? Zenginin ölçütü değerli madenler. Bir ulus üzerine temellenen yasama ve yürütme kuvvetlerinin hükümdarda toplandı. Bak, yasama yürütme hükümdarda toplanıyorsa bunun adı monarşidir. Bir ulus üzerine oluyorsa bu da millidir. Milli monarşi değil mi? Nerede milli monarşi? M harfinde. Demek ki burası da M harfiymiş. İnsancılık, Hristiyanlığın kaynaklarına yenilmesi ve serbest düşüncenin yayılmasını sağlayan düşünüş. Bu düşünüş bizim için nedir? Hümanizmdir değil mi? İnsancılığın diğer bir karşılığı. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan ilk antlaşma deniliyor. Çehrin Antlaşması da olarak bilinen Bahçesaray Antlaşması'dır. Hangi kavramları ifade etmedik? Rönesans, İtalya'da başlayan bilim, teknik, sanat hareketleriyle reform, Martin Luther tarafından başlatılan dinde düzenleme hareketiydi. Prut Savaşı 1711 yılında gerçekleşecekti. Osmanlı-Rusya arasında Osmanlı Savaşı kazanacaktı. Prut Antlaşması imzalanacaktı. Prut Antlaşması'yla Ruslara verilen Azak Kalesi geri alınıyordu. Kapitülasyon, Osmanlı'nın yabancı devletlere vermiş olduğu ayrıcalıklardı. Diplomasi, antlaşma, sözleşmeydi. Haçova Meydan Savaşı da Osmanlı'nın son büyük meydan savaşlarından biriydi. Bu savaş Osmanlı tarafından Batı'da kazanılıyor. Evet. Aralarında eşleştirelim kısmı bu şekilde. Gelelim boş doldurma kısmına. Yukarıda kavramlarımız var. Cümlelerde boş bırakılan yerler var. Kavramları uygunluğuna göre buradaki boş bırakılan yerlere bırakacağız. Nokta nokta anlaşması sonrası Osmanlı Devleti Karlofça ile kaybettiği yerleri geri alma umutlarını kaybetti ve Avrupa'da mevcut topraklarını korumaya yönelik savunma esaslı bir siyaset izledi. Bakın, Prut Antlaşması ile Osmanlı Karlofça Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri alma ümitlerini artıracaktı. Ancak burada da yer alan bakalım.
Pasarofça Antlaşması'yla bu ümitler yok oluyor. Unutmayalım. 17. yüzyıldan itibaren Avrupa'da dini etkenlerin yerini modern diplomasi almış ve uluslararası alanda nokta noktanın temelleri atılmıştır. Evrensel imparatorluklar yerini ulusal krallıklara ve modern devletlere bırakmıştır. Peki temelleri atılan unsur ne? Modern devletler hukukudur. Tamam mı? Modern devletler hukukunun temeli atılıyor. Osmanlı Devleti nokta nokta anlaşması ile ilk defa yabancı devletlerin arabuluculuğunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Peki hangi anlaşmayla? Batı'da büyük toprak kaybettiğimiz ilk antlaşma olan Karlofça Antlaşması'dır. Tekrar söylüyorum. Batı'da geniş çapta toprak kaybettiğimiz ilk antlaşmadır Karlofça Antlaşması. Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları'ndan sonra imzalanmıştır. Osmanlı Devleti 24 senelik bir kuşatma sonucunda Girit'e hakim olması Osmanlı deniz gücünün zayıfladığının göstergesidir. 24 yılda alıyorsunuz bakın bir adayı. Bu da donanımın ne kadar kuvvetsiz olduğunu gösterir. Nokta nokta Savaşı'ndaki gayretsizlikleri nedeniyle 2. Osman Kapıkulu ocaklarını kaldırmak istedi ancak padişahın yapmak istediği ıslahatlardan rahatsız olan kesimlerin isyanıyla padişah tahttan indirildi ve Kapıkuluları tarafından Yedikule zindanlarında öldürüldü. Peki hangi savaş sırasında bunların yetersizliği görülecekti? 2. Osman'ın Hotin Seferi sırasında. Ki 2. Osman da Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı Sultanı'dır. Rusya 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile İstanbul'da bir Ortodoks kilisesi inşa ederek burada ibadet edenlerin himayesi altına alma hakkını elde etmiştir. Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlı'nın yıkıcı anlaşmalarından biridir. Çünkü Küçük Kaynarca Antlaşması ilk defa halkın büyük çoğunluğu Türk ve Müslüman olan bir bölge olan Kırım elden çıkacaktır. Osmanlı Devleti Sultan nokta nokta döneminde büyük toprak kayıpları neden olan 1699 Karlofça ve 1700 İstanbul Antlaşmalarını imzaladı. Peki bu anlaşmalar kimin döneminde imzalandı? Bu anlaşmalar 2. Mustafa döneminde imzalanmıştır. 2. Mustafa buraya geliyor. Çok taraflı diplomasinin ilk örneği olan nokta nokta barışı ile 24 Kasım 1648'de 30 yıl savaşları sona erdi. 30 yıl savaşlarını sona erdiren anlaşma neydi? Westfalya Barışı'ydı değil mi? Osmanlı ordusunun Viyana önlerinde bozguna uğraması Avrupa'da heyecana yol açtı. Osmanlı'yı Avrupa'dan atma zamanının geldiğini düşünen Papa'nın teşvikiyle Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik, Malta. Neyi kurdu? Kutsal İttifak kurdu değil mi? Kutsal İttifak buraya geldi. Yavuz Sultan Selim'in 1514 Çaldıran Zaferi ile başlayan ve Osmanlı Safevi mücadelesi Kanuni döneminde Osmanlı Devleti'nin üstünlüğüyle devam etmiş ve 1555'te iki devlet arasında ilk antlaşma imzalanmıştır. İlk İran Antlaşması Amasya Antlaşması'dır. Amasya Antlaşması da buraya geldi. Bu da ilkleri oluşturan bir antlaşmadır. Oldukça önemlidir. Peki geriye hangi kavramlar kaldı işaretlemediğimiz? Onlara bakalım. Amerika özellikle Amerigo Vespucci tarafından burada yeni bir kıta olduğunu anlaşıldığından sonra onun adına verilen bir yerdir. İtalya, Rönesans'ın başladığı noktadır. Özellikle İtalyan şehir devletleri Ceneviz, Venedik uzun yıllar Osmanlı ile ilişkilerini sürdürmüştür. Ütopya, hayal edilen evren demektir. Thomas More tarafından burada açığa çıkarılmıştır. Burada istenen ve hayal edilen bir devlet modellemesi vardır. Isaac Newton, Principia adlı eseriyle evrensel kütle çekim yasasını savunan oldukça önemli bir isimdir. Akçe de Osmanlı'da paraya verilen isimlerden biridir. Peki gelelim test sorularına. Test sorularına ifade edelim. Bu ifadesiyle İbrahim Osmanlı'nın aşağıdaki hangi devletlere üstünlük kurduğunu vurgulamıştır diyor. Bakalım. Tarih ödevinde İbrahim Osmanlı'nın batıda Bucaş Antlaşması, doğuda Ferhat Paşa Antlaşması ile en yeni sınıra ulaştığını söylüyor. Peki batıda Bucaş Antlaşması'nı kime karşı? Lehistan'a karşı değil mi? Peki Ferhat Paşa Antlaşması doğuda kime karşı? Safevilere karşı. O zaman doğuda Safevi, batıda Lehistan, Bucaş ve Ferhat Paşa Antlaşmaları B seçeneği doğru cevaptır. Bu durumun Rusya'yı öncelikle aşağıdaki devletlerden hangileriyle karşı karşıya getirmesi beklenir diyor bakalım. Rusya 18. yüzyılda sıcak denizlere inmek istiyor. Kırım'a ve Baltık Denizi kıyılarına. Baltık Denizi Rusya'nın daha kuzeyinde bulunuyor. Demek ki hem kuzeye doğru gitmek lazım hem de güneye gitmek lazım. Kuzeyde kimle mücadele edecek? Kuzeyde İsveç, güneyde de Osmanlı. Hatta İsveç Kralı hatırlayın Osmanlı'ya sığınıyordu. Bunun üzerine Prut Savaşı gerçekleşiyordu. O zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Bir sonraki soruya bakalım. Bu mücadeleler, iç isyanlar, değişen ticaret yollarının Osmanlı ekonomisine olumsuz etkisi, orduda düzenin bozulması aşağıdaki hangisine neden olmuştur diyor. Bakalım. Şimdi Osmanlı'nın 16. yüzyıl sonlarına doğru batıda Avusturya, doğuda Safevilerle mücadele etmiş. Bu mücadelelerle bir defa hangisine neden olmuştur diyor. Problem yaşıyorsun. Eğer bir problem yaşıyorsan sınırların genişlemesine mi, vergilerin artmasına mı, imparatorluğun nüfusunun artmasına mı, merkez otoritenin sarsılmasına mı yoksa sınırların üç kıtaya yayılması mı? Neye sebebiyet verir? Olumsuzluk durumu her zaman bir olumsuzluğa sebebiyet verir. Bu yüzden kardeşlerim merkez otoritenin sarsılmasına sebebiyet verecektir. Çünkü devlet iç isyanlarla, diğer problemlerle tamamen baş gösteriyor. Bu da otoritenin kaybolmasına sebebiyet verir. Bir sonraki soruya bakalım. 1683 yılı gerek Avrupa için gerekse Osmanlı Devleti için tarihi akışını değiştirmiştir diyen tarihçinin dönüm noktası işaret ettiği kuşatma. 1683'te Osmanlı tarihinde ikinci defa Viyana'yı kuşatacaktı. 4. Mehmet döneminde Bu Viyana kuşatılacak ve ordunun başında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa yer alacaktır. Merzifonlu Viyana önlerine gelecek ancak şehri alamayacak. Osmanlı bozguna uğrayacak. Merzifonlu da hayatıyla bunun bedelini ödeyecektir diyelim. Evet. Şimdi geldik doğru yanlış sorularımıza. Burada bir takım önemli cümleler var. Bu cümlelerden hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu tek tek bakalım. Şimdi 18. yüzyılda yaşayan Jean-Jacques Rousseau da halkın iktidarını her alanda eşitliğini ve mutlak demokrasi savunan bir düşünürdü. Fransız ihtilalini etkileyen önemli isimlerden biri de doğru. Kopernik, güneş sistemini keşfetmiş, dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü ispatlamış ve teorisini 1543'te yayınlamıştır. Kopernik bu bakımdan önemli isimlerden biri. Karlofça ve Pasarofça Anlaşmalarından sonra devletler arası sınırları yeniden çizilmesi, sınırın karşı tarafında kalan çaresiz Osmanlı Müslümanların Balkanlardan Güneydoğu'ya, başkente doğru göçe zorlamıştır diyor. Şimdi doğru değil mi? Doğru bilgilerden biri. Bunu alalım. Bu anlaşmalara zorda kalınca da mecburen göçler bu bölgeye doğru gelecekti. 18. yüzyılın son çeyreğine kadar yabancı devlet gemilerine kapalı bir Türk gölü olarak kalan ve özel istisnalar dışında yabancı gemilerin çıkmasına izin vermeyen Karadeniz, 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması ile ilk defa İngiliz gemilerinin kullanımı açılmıştır diyor. Halbuki İngiliz gemileri ifadesi yanlıştır. Bu anlaşma ile ilk defa Rus gemilerine açılacaktır değil mi? Yanlış. Bir sonrakine bakalım. Katolikliğin ortaya çıkması ile papalık, Hristiyanlığın üzerindeki dini, politik ve ekonomik üstünlüğünü kaybetmiştir diyor. Şimdi bu da bizim için yanlış bilgilerden biri. Niçin yanlış? Neden yanlış? Şurayı biraz açalım, tamam mı? Şimdi Katolikliğin değil, Protestanlığın olması gerekir değil mi? Bir de şu unsuru unutmayacağız bu nitelikte. Şimdi Protestanlık 1517, burası için biraz parantez açalım özellikle bilme babında. 1517'de Martin Luther tarafından Wittenberg Kilisesi'ne asılan 95 maddelik bildiriyle başlayacaktı. Bu nitelik başladıktan sonra, burada başladıktan sonra Avrupa'da bir kaos meydana geliyor. Çünkü Katoliklere karşı Protestanlar baş göstermeye başlıyor. İşte Augsburg Antlaşması ile Almanya'da bu serbest bırakılacak. Daha sonra 1618-1648 burada nelere sebebiyet verecek temelinde bu bağlamda 30 yıl savaşlarına. Daha sonra Westfalya Barışı imzalanıyor. Şimdi burada size birkaç tane bilgi verelim. Protestanlık nerede baş gösterdi? Almanya'da. Tabii Protestanlığın çeşitleri de Avrupa'da yayılmaya başladı. Bunlar neler? Tek tek bunları belirtelim böyle. Anglikanizm, Anglikanizm. Nerede? İngiltere'de. Kalvinizm. Kalvinizm Fransa'da. Bir de Presbiteryenlik. Presbiteryenlik. Biraz hızlı yazıyorum. Fazla vaktinizi almayayım. Bu da İskoçya'da. Demek ki Protestanlıkla beraber farklı ülkelerde farklı nitelikte de mezhepsel ayrım meydana gelecekti. Bu yüzden Katolikliğin ortaya çıkması değil, Protestanlığın ortaya çıkmasıyla beraber Papa'nın üstünlüğünü kaybettiğini söylemek gerekir. Unutmayalım, tamam mı? Bu bağlamda da hem bu olaydan hem de bu nitelikten burada bahsetmiş olduk. Devam edelim. Batı dünyası 18. yüzyılda aydınlanma dönemine girmiştir. Bu dönemde ortaya çıkan aydınlanma düşüncesi bireyin özgürlüğünü hedef alan bir niteliktir diyebiliriz. Doğru mu? Bu bilgi de bizim için doğru. Hümanizm sayesinde Hristiyanlığın kaynaklarına inilmesi, serbest düşüncenin yayılması ve papalıkta ıslahat düşüncesinin yayılması Rönesans'ı hazırlayan koşullardandır diyor. Peki hani ıslahat, dinde düzenleme, bu nitelik Rönesans'ı mı yoksa reformu mu hazırlıyordu? Reformu hazırlıyordu değil mi? Rönesans ifadesi yanlış olduğundan ötürü burası bizim için yanlıştır. Devam edelim. Fransa 16. yüzyılda siyasi istikrarını sağlayarak sanayisini ve özellikle de deniz ticaretini güçlendirdi. Ardından deniz aşırı bölgelerde yayılma faaliyetine girişen Fransa, Amerika kıtasına açılarak zenginliğini artırmaya çalıştı. Doğru bir bilgiye. Aydınlanma düşüncesinin ortaya çıkışında Kopernik, Machiavelli, Thomas More, Immanuel Kant ve Jean-Jacques Rousseau gibi düşünür ve bilim insanlarının fikir ve eserleri önemli rol oynadı. Doğrudur. 1555 Amasya Antlaşması Osmanlı'nın Rusya ile imzaladığı ilk antlaşmadır diyor. Halbuki burada imzalanan antlaşma Rusya ile değil. Kimle bizim imzalamış olduğumuz ilk antlaşmaydı? İran ile değil mi? Bu yüzden Rusya ifadesi burada yanlış olduğundan ötürü bizim İran ile imzalamış olduğumuz ilk antlaşmaydı. Buraya da yanlış koyduk. Demek ki hani bu şekilde unutmayalım. Doğru yanlışımızı da yaptık. Bu unsurları da gerçekleştirdik. Tekrar söylüyorum burada. Biz yazılıya hazırlanırken, yazılı unsuru gerçekleştirirken burada önce iki yolu hedef alacağız. Yol almamız gereken en önemli hedeflerden biri ya ev okul videolarından burada iyi bir şekilde faydalanmak, buradan notlarımızı oluşturmak ya da burada birinci dönem özetlerine iyi bir şekilde bakmak, buradaki kavram bilgisine ve aynı zamanda burada size verdiğimiz ek ve ilave bilgilerle beraber bunu şekillendirmek. 11. sınıf Dinamo kitabında birinci ve ikinci ünitenin sonunda yazılı provalarını çözmeyi unutmayın. Özellikle onları da kendinize oluşturun. Evet, ödüllü soruma geleyim. Bunu bu videonun yorum kısmına mutlaka yazın. Pasarofça Anlaşması ile başlayıp Patrona Halil İsyanı ile sona eren dönem ne olarak biliniyor? Bunu mutlaka yorum kısmına yazın. Hadi bakalım videomuz burada sona erdi. Yazıda çok güzel bir puan almanız dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Çok çok güzel puanlarla, çok güzel karne notlarıyla. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.